Evet, blogumuzda sayfalarımız olduğu gibi bağlantılarımız da var. Bağlantılarımıza geldiğimiz zaman düzenle dersek bir takım varsayılan bağlantılar var. WordPress'in resmi sitesi, WordPress Türkiye, WordPress Türkiye destek forumları gibi temalar gibi adresler var. Buradan ben WordPress Türkiye sitesi dışındaki linkleri seçiyorum ve sil diyorum. Daha sonra da işle diyorum. Linklerim silindi. Şimdi linklerimle ilgili kategorilerim de var. Varsayılan olarak bağlantılar diye bir kategori var. Bağlantı kategorilerini tıkladıktan sonra buradaki kategori ismini değiştireceğim. Çabuk bağlan, çabuk düzenliği seçip buraya genel diyorum. Genel linkler olarak kategorimi güncelliyorum. Kategori güncellenemedi dedi. Evet, geriye geliyorum. Düzenle diyorum. Genel diyorum tekrar. Genel diyorum. Bakalım şimdi nasıl olacak? Kategori güncellenemedi. Bakalım ismiyle ilgili bir kategori sorun mu var? Genel bağlantı diyorum. Genel bağlantı diyorum. Buraya da. Bakalım şimdi nasıl olacak? Şimdi güncellendi. Genel, geneli kabul etmedi. Bizim herhalde genel diye bir kategorimiz var. İsimler çakıştığı için kabul etmedi. Başka kategoriler de ekleyeceğiz. R C eğitim siteleri olacak bir sonraki kategorimiz. İstersek kısa ismini yazabiliriz. Yazmazsak sistem bizim için otomatik yapacak. İsteğe bağlı dedi, tanım dedi. Bu bazı temalarda görünebiliyor. O yüzden burada eklemek istiyorum. R C eğitim sitelerinin adresleri diyorum. Adresleri dedim. Kategori ekle diyorum. Kat-, ilk kategorim eklendi. Faydalı siteler diyelim. Kategori ekle diyelim. üç tane kategorimiz olsun. Evet, kategori ekle diyorum. Faydalı, kat-, faydalı siteler de eklendi. Birkaç tane R C eğitim sitesi ekleyelim. Birkaç tane de faydalı site ekleyelim. İlk olarak R C Eğitim'in ana sitesini ekliyorum. w w w nokta r c egitim nokta com diyorum. Buradaki web adresini yapmam gerekiyordu. Buraya R C Eğitim resmi sitesi diyorum. Tanımına da R C Eğitim resmi sitesinin linki diyorum. Kategori olarak da R C Eğitim sitelerini ekliyorum. Bağlantı ekle dedim.
Bağlantımız eklendi. Bir tane de faydalı site linki eklemek istiyorum. Bu da Odaneki paylaşım sitesi olacak. H T T P diyorum. Odaneki nokta net diyorum. Eğitim başta olmak üzere web paylaşımlarının adresi diyorum buraya. Faydalı siteler diyorum tüm kategorilerime ve bağlantı ekle dedim. Şu anda linkim eklendi. Bakalım sayfamızı yenilersek linkler kategorisinde WordPress Türkiye var. R C Eğitim resmi sitesi var. Sitesinin üzerine geldiğim zaman tanımı karşımıza geliyor. Odaneki paylaşım sitesinin karşısına geldiğim zaman onun tanımı geliyor. Bu şekilde de kategori oluşturup linklerimiz üzerinde çalışabiliyoruz.